Cümleden hayırlı günler, hayırlı sabahlar. Allah'ım herkese, herkeslere sağlık, sıhhat, afiyet versin. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Böyle bugün de e, bahçeye indim. Bayağıdır böyle şey yapamadım, çekim de yapamadım zaten. Misafirlerim vardı, çoluk çocuk vardı. Dedim şeyleri, fasulyelere bir bakayım dedim. Döktü mü, dökmedi mi? Bu çalı, çalı olmayan fasulyeler bunlar. Çalı dikmeden olanlar. Şöyle bayağı bir görünüyorlar. Biraz dedim toplayayım. Daha ilk defa toplayacağım şimdi. Bir de burada böyle biz el, elverti diyoruz. Kedi mi geldi, ne yaptı? Kedi sesi duydum sanki. Şöyle bunlardan da bu elimi de keser bunlar benim. Şöyle onları da yolayım dedim. Bunları ben koparıyorum, kopuyorum, koparıyorum. Bitmiyor mübarek. Şöyle şunu şey yapsam bir fasulye sarmış buna. Böyle. Şimdi fasulye toplayacağım ben. Bir iki şey görünüyor. Bir yemeklik olur herhalde. Bakalım nasıl olacak fasulyeler. Biraz sanki şey çalı fasulyesi gibi değil. Biraz sert sert ama nasıl olacak bakalım. Çalı fasulyesi daha bir şey oluyor, yumuşak oluyor. Yağmur yağacak diye bakıyoruz öyle. Bunlar da domates de domateslerim hiç güzel olmadı bu sene. Şeyinden midir, fidesinden midir? Ben bakamadım, ne oldu? Hiç iyi olmadı. Şöyle, bu otlar da yoluyorum yoluyorum. Değişik bir ot bunlar, buğday gibi. Ben yoluyorum, onlar büyüyor. Ben yoluyorum, onlar büyüyor. Şöyle. Buğday gibi değişik bir ot bunlar. Çok küçükken sökülmüyorlar. Biraz büyümesi lazım.
Bu domatesler hiç bu sene şey yapmadı. Zaten doğru domates olmuyor bizim buralarda da. Tam böyle kızaracağı zaman şey oluyorlar. Çürüyüp de dökülüyorlar ya da üzer yaprakları şey oluyor, san vuruyor. Biz san diyoruz, bilmiyorum işte ne bir şey oluyor. Şimdi aslında küçük küçük var. Birkaç tane sararmış böyle kızarmış domates. Onlar da çürük. Çürümüş onlar da. İçinden çürümüş. Böyle şöyle ben bir fasulyemi toplayayım da. Bu da ne biçim bilmem. Biraz sert gibi ama şeyden, kuraktan doluyor. Doğru su yok. Sulamıyor. Sulamayınca sulamayınca böyle oluyor işte. <clears throat> Tam her zaman böyle oluyor. Önceden gene önceki seneleri bir su vardı. Dereden alıyorduk onu. Bu sene o da yok. O da erkenden kesildi. O da yok. Sulama da yok. Ne yapsın fasulyeler? Sabah şey, gece işte bir çiğ yağıyor. Onun şeyine olursa olacak işte. Bir kere yiyelim de fasulye. Yemedik demeyiz. Bahçeden fasulye yedik deriz hiç olmazsa. Şöyle. Aslında güzel dökmüşler de büyüyememişler. Bahçe güzel oluyor da böyle sulayamayınca da üzülüyor insan yaptıklarına. Bu elverti otları hiç mübarek su mu istemiyorlar. Bunları ben kaç defa yoldum yoldum döktüm attım. Tekrar yine tekrardan tekrardan büyüyor bunlar. Nasıl bir şeyse, iyi bir şey olsalar büyümezler de iyi olmadıkları için. Şöyle. Şuna bak, tam içinden doğru çıkmış.
Şöyle. Sonradan da aralarına dikmiştim. Onlar da böyle şey atmışlar, ip atmışlar. Çalı istiyorlar da zaten doğru kurumuş gibi. Çalı dikip ne yapayım ben bunları? Ay, ben de olancasını çiğniyorum. Ha, çiğnemiyorum, yazıktır. Belki yağmur yağar, yağmur yağacaktı, bekliyoruz öyle. Yağmur yağarsa inşallah. Biraz bir şeyler olur belki yağmur yağarsa da. Yağmurumuzu da Rabbim inşallah hayırlısıyla yağar da selmeli olmadan, böyle uzun uzun yağmayınca birden de yağınca insan korkuyor. Son zamanları her yerde şey sel oluyor. Yağınca böyle aşırı yağıyor. Mevsimler değişti iyice, iklimler değişti. Böyle. Bunlar su görse şimdi nasıl güzel olurlar. Hem şeyleri var, çiçekleri var. Küçük küçük de böyle fasulyeleri var. Çok güzel ama şuna bak. Şunlar şöyle, şunlar küçük küçük kalmış. Her zaman böyle oluyor. Geçen sene de, bu sene de çocuklar gittikten sonra bahçeler öyle oluyor. Daha mısırlarımız olmadı. Şimdi fasulye ilk defa topluyorum. Çocuklar da gitti. Hiç bahçe şeylerinden onlara yediremedim. Yani bir, bir kere yine şey yaptım. Biber topladım.
Biber kızarttık. Bir ondan yedirebildim işte. <clears throat> Bir de iki üç tane salatalık oldu. Onları öyle. Salatalığımız da şey kendi tohumumuzdan, ata tohumu dediğimizden de şey olmuyor. O da az döküyor. Çok böyle güzelce şey olmuyor. Şuna bak, fasulye ne fasulyesiyse o. Ben onu yer fasulyesi diye ektim. Çalı olmuş. Şuralarda da var çalıla da çalı dikilmedi. Yerlerde onlardı. Nasıl güzel olmuş onlar da. Dökmüşler. Bunların şeyleri beyazdı. Beyaz fasulye. Tohumu beyaz beyazdı. Şimdi şuradan da biraz alayım, yeter herhalde ise. Değişik bir fasulye bunlar. Sonradan diktiklerim daha mı güzel nedir? Bunları Safiye vermişti bunları. Onlar daha güzel sanki. Şöyle.
Şöyle fasulyemi de bu şekilde topladım. Şuralarda çiçekli daha tam dökmemiş doğru. Küçük küçük var da işte sularsan olacak da suyumuz yok. Mübarek. <clears throat> Domatesi bir bakar mısınız? Şuna bak. Böyle çürümüş. Yani olan da olmuyor. Döken de çürüyor böyle. Zaten dökeceğim diye bayılmıyor o da. Dökülen de böyle bu şekilde. Neyse, kara lahanalarımız onlar olsun iyi. Onlar şey olur. Yağmuru görünce düzelirler. Yağmur yağana kadar onlara bir şey olmaz inşallah. Sa- şey onlar dayanıklı. Öyle. Bunlar da gübre oluyor işte böyle. Toplayıp bunu böyle ara ara atıyorum. Çürüyorlar. Gübre oluyorlar. Böyle. Az büyümeyince hiç sökülmüyor bunlar. Az bir büyümesi lazım. Şöyle. Bunlar da bamya. Bu boş diye buralara dikivermiştim. Onlar da bitmişler. Erli geçti olur, güzel olur da. Şöyle. Bunlar da bamya.
Bunları ben çok ekmediğim için bir toplayışta tabii bir yemeklik olmuyor. Şöyle şöyle topluyorum. Biriktiriyorum biraz dolapta. Sonra yemek yapıyorum. Bugün biraz var herhalde. İki gündür gelmemiştim. Çok güzel bunlar da, ben çok seviyorum. Şöyle. Öbürkülerle beraber bir yemeklik olur. Biraz toplamıştım. Daha yeni dökmeye başladılar. Birkaç tane birkaç tane bir poşete koydum dolapta. Bunlarla bir yemek olur zannedersem. İçine başka bir şey de katarım, türlü gibi. Bahçe mahsulü. Biraz daha büyüyünce daha çok dökerler. O zaman da dolaba bile atabiliyorum, yani dolaba koyuyorum. Sonradan yemek yapıyorum. Şöyle aralarda aralarda güzel var. Dökmüşler. Hadi bakalım döküverin şöyle. Döküverin de işte onlar da su olmayınca nasıl döksünler? Onlar da bana öyle derler. Susuz olur mu? Aç maymun oynar mı? Ya öyle söylerler bana da ne yapayım? Vay, inşallah yağmur yağar da Rabbim bunları kurtarır inşallah. Kurumaktan. Şöyle. Bahçe mahsulü toplaması pek güzel oluyor da yapması zor biraz da. Biz de yaşlandık tabii ki, gençleşmiyoruz artık. Gençleş, gençken de insanın canı istemiyor pek bir şeyler yapmak böyle. Yaşlanınca gücün yetmiyor. Bu işler böyle. Gençler şimdi buraya gelip bahçe yapar mı? Yapmazlar. Sonra da yapasıları gelir benim gibi. O zaman da güçleri yetmez. Böyle işte bu işler.
Evet, şimdi salatalıklarımıza geldik. Bir hapas bir şey oldu. Şöyle bunları ben öbürkülerle birleştirdiğim zaman biraz yemek olur işte. Öyle. Yarın da, yarın gelmesem de yarından sonra bayağı şey olurlar. Toplarım gene. Bu salatalıklarım da benim. Bunlar da tabii ki çok bol su istiyor. Bir de sararmışlar, bakar mısınız? Hep sağ olmuş gibi olmuş bunlara. Ee, işte böyle oluyor. Yaptığında insan hevesin kaçıyor. Böyle olunca hevesim kaçıyor işte. Bayağı bir iyiydi birkaç gündür. İki gündür gelmedim bahçeye. Şöyle bizim salatalıklarımız da böyle değişik. Bunlar da su istiyor tabii ki. Su olmayınca öyle kısa köse bir şeyler oluyor. Ha, şurada da varmış bamya. Yapraklarını alayım ben bari bunu. Tabii de sıcak var. Sonra alırım ben. Bayılıyor insan sıcakta. Şu içindeki çok kötülerini alayım da. Şöyle. Ha, biraz var. Dökmüşler. Bir iki güne büyür onlar. Şöyle buradan da iki tane bamya buldum. Bana düşeceğim şimdi. Bu da üzüm şeyi. Bunu da şey yaptım. Doğru bir ağaç dikip de bunu artık koparmalı. Etrafındaki uzun yapı şeylerini, dallarını bayağı bir üzüm yaprağı topladım ben ondan. Böyle küçük olunca toplaması güzel oluyor. Şu da güzel olmuştu şu. Da hepsi birbirine karıştı şimdi. Yaprak da, yaprak zaten yok artık da. Üzümle şeyler. Bir de üzümü var bunun bu sene. Allah'ım ya Rabbim. Böyle. Siyah üzümler de var bu sene. Nasıl güzel, mübarek. Böyle açıklık yerde olanlar güzel kızarıyor, tatlı oluyor. Şimdi birazcık da şey alayım ben, biber alayım.